Merhaba, hoş geldiniz. Bu öylesine veri bombardımanıyla dolu ve süpersonik hızda bir yayın olacak ki beynimizin savunma sistemleri bazen hata verebilecek. Çünkü içinde yok yok. Var mısınız denemeye? Hemen başlayalım. Bu gördüğünüz tablo akça piyasasındaki yani kripto para piyasasındaki işlem hacmi ve derinliği makul altın ve gümüş akçalarını gösteriyor. Bazen biraz yukarıda, biraz aşağıda şekillenebilmekle birlikte bu akçaların değerleri genel olarak piyasa fiyatlarıyla uyumlu hareket ediyor. Altına ve gümüşe yatırım yapmanın pek çok yolu var. En uzun vadeli yatırımlarınız için fiziki alım elbette en doğru yol olacaktır. Biraz daha kısa ancak yine orta ve uzun vadeli yatırımlarınız için ise altın, gümüş, platin türünden banka hesapları açılabilir. Fon, sertifika ve ETF seçeneklerini değerlendirebilirsiniz. Kısa vadeli kıymetli maden yatırımlarınız için ise kaldıraçlı türden vadeli işlemler ve tablodan gördüğünüz akçe yatırımlarını gerçekleştirmek mümkündür. Her bir yatırım türünün kendine göre avantaj, dezavantaj, getiri ve riskleri bulunuyor. Ben size hangi vade için hangilerini seçebileceğinizi söyledim. Risk ve avantajlarına dönük araştırmayı ise sizler yapmalısınız. Yatırım ciddi iştir. Öyle hevesle, kulaktan dolma bilgilerle, duraklarını es geçtikten sonra hızlanan trene sonradan atlamaya çalışmakla başarı sağlanamaz. Her işte olduğu gibi burada da zamanında harekete geçmek ve emek harcamak gerekiyor. Nisan 2025 başı itibariyle toplam piyasa değeri 1.32 trilyon dolar olan, 24 saatlik işlem hacmi 172 milyar doları bulan 17.134 akça bulunduğu ifade edilmektedir. İşte tablomuzda sırası bölümünde yazan rakamlar altın ve gümüş akçalarının tüm diğer akçalar arasında büyüklük anlamıyla kaçıncı sırada olduklarını gösteriyor. En altta 1 onsluk gümüş karşılığı işlem gören Kinesis gümüş akçası yer alıyor. Yukarısındaki 5 satırda ise 1 ons ya da 1 gram karşılığı olarak işlem gören altın akçaları bulunuyor. Sık alım satım yapmak, kısa vadeli oynamak, dönem dönem altından gümüşe ya da tersine geçmek isteyenler için en düşük marjlı, en uygun seçenek durumunda bu akçalar. Komisyon oranı da neredeyse yok denecek kadar az. Söylediğim gibi risklerin farkında olarak değerlendirebileceğiniz bir alan. Bu akçalara yatırım yapmanın en büyük riski ise diğer akçaların cazibesine kapılarak kıymetli maden alım satımları için geldiğiniz piyasada diğer akçalara yönelmek olacaktır.
Risk bildiğiniz gibi çift yönlüdür. Büyük fırsatlar kadar büyük tehlikeleri de bünyesinde barındırır. Akça yatırımlarında paranızı yüze katlama olasılığı kadar tüm paranızı kaybetme riski de bulunmaktadır. Eğer bu yola tevessül ederseniz sizi üzmeyecek miktarda parayla işe başlamalı ve kesinlikle bilgiyle hareket etmelisiniz. Birazdan altın, gümüş, platin, petrol, hisse senetleri ve gerçek döviz değeri ile ilgili olarak son hafta içerisinde yaşanan gelişmeleri değerlendireceğiz. Fakat öncelikle akça piyasasında Büyükler Ligi'nin gözdeleri olan Bitcoin, Ethereum ve Binance akçalarına bakalım. 2014 senesinden başlayan logaritmik ölçekli geriye doğru ABD enflasyonu düzeltmeli Bitcoin grafiğinde yükseliş ivmesinin azalarak daha dar bir alana sıkıştığını görüyorsunuz. Eğimdeki bu azalma ve daralmayı Eylül 2010 tarihinde başlayan grafikte çok daha net görmek mümkün. Peki bu gelişmenin geleceğe dönük anlamı ne olabilir? Bunu da şimdiki grafikten izliyoruz. Bir önceki grafiğin mevcut eğilimler doğrultusunda 2036 senesi sonuna kadar uzatılmış bir resmi bulunuyor burada. Böylesi bir gerçekleşme durumunda Bitcoin daha stabil ve volatilitesi gerileyen bir ürün olacaktır. Ancak bu durum 2040 yılına doğru 400 bin dolar seviyesini hedef edinmesini engelleyen bir süreç değildir. Bitcoin'in 200 bin doları görebilmesi için 1.93 kat daha yükselmesi gerekiyor. Bitcoin'in tırmanışı 2022 senesine kadar olan yüksek ivmesini niçin koruyamadı? Bunu da orta hat grafiği üzerinden görüyoruz. 2014 senesinde başlayan bu grafikte bile Bitcoin'in orta hat çarpanı 18.56. Yani oldukça yüksek bir değer. Hele ki değerlendirmenin başladığı tarihi 2011'e alacak olursak bu çarpan çok daha büyüyecektir. Çarpan ne kadar büyürse yükseliş yönündeki basınç da o oranda artar. Şimdi grafikte Bitcoin'i ve altını karşılaştırıyoruz. Mavi renkli Bitcoin Ekim 2013 itibariyle grafiğe girerken altın verilen başlangıç tarihi ise 1972. 2014 yılından günümüze Bitcoin altından 32 kat fazla yükselmiş durumda. Başlangıç tarihini Şubat 2021'e çektiğimizde ise altın ve Bitcoin'in artık eşit seviyelerde değerlendiğini görüyoruz. Altın daha stabil, Bitcoin ise stabil olma yolunda ilerliyor. Şubat 2021 tarihini 100 kabul ederek oluşturduğumuz Bitcoin altın oranı grafiğinde de aynı gelişmeyi izlemek mümkün. Günümüze kadar Bitcoin altın oranı en düşük Aralık 2022 tarihinde 36'yı ve en yüksek Kasım 2024 tarihinde 145'i gördü. Günümüzde ise 123 seviyesinde bulunuyoruz. Ben 100 hattının altında ve üstünde dalgalanacak şekilde hareketlerin devamını bekliyorum. Yani bana kalırsa önümüzdeki 10 yıllarda bazen altın bazen Bitcoin öne çıkacaklardır. Dolar enflasyonuna göre düzeltilmiş Ethereum grafiğinde 1,5 milyar dolarlık soygun nedeniyle 2025 senesi başından beridir sıkıntılı bir sürecin içerisinde bulunan akçanın Mayıs ayı içerisinde nihayet kayıplarının önemli bir bölümünü telafi ettiğini görüyoruz.
Bu grafiği de 2040'a doğru uzattığımızda Ethereum'un 50.000 doları hedef alabileceği izleniyor. 2026 sonuna kadar 10.000 dolarlık zirve hedefini deneyebilir. Bunun için Ethereum'un 4.12 kat yükselmesi gerekiyor. Önümüzdeki yıllarda Ethereum'un Bitcoin'e göre daha şanslı olabileceğini düşünüyorum. Bunun nedeni de orta hat çarpanındaki 3.22'lik düşük değerden kaynaklanıyor. Şubat 2021 tarihinden başlayan logaritmik ölçekli grafik üzerinde gösterilen altın ve Ethereum fiyatlarındaki gelişmeye bakıldığında Ethereum'un getirisinin altının gerisinde kaldığı anlaşılıyor. Kırmızı renk sol dikeyde altını, mavi renk sağ dikeyde Ethereum'u gösteriyor. Aralarında 1.39 katlık fark mevcut. Şubat 2021 tarihinden başlayan Ethereum altın oranı grafiğinde 92 seviyesindeyiz. Burada 150'ye doğru bir hareket görülebilir. Ethereum Bitcoin oranı grafiğinde ise 75 seviyesindeyiz. Burada da 100 seviyesinin denenebileceği düşüncesindeyim. Binance akçası ise 2021 tarihinden günümüze ağır çekim bir seyir içerisinde. Zirve değer olarak Aralık 2024 tarihinde maksimum 793 değerini gördü. Günümüzde ise 641 seviyesinde bulunuluyor. Binance eğer 1000 doları aşabilirse yukarıya doğru hareketleri hızlanabilir. Ancak günümüzdeki eğilimi gereğince bu seviyeyi aşmasının çok zor olacağı düşüncesindeyim. Bu düşüncemin bir nedeni de orta hat çarpanı grafiğinden kaynaklanıyor. Binance'ın orta hat çarpanı 9.34. Mavi renkli Binance'ı kırmızı renkli altın ile karşılaştırdığımızda Şubat 2021'den günümüze getirilenin birbirlerine yakın olduğunu görüyoruz. Şubat 2021 başlangıçlı Binance altın oranı grafiğinde ise 164 seviyesindeyiz. Binance Bitcoin oranı grafiği ise 133 değerini gösteriyor. Akçaları bu kadar altın ile karşılaştırdık. Şimdi de son hafta içerisinde altında ne gibi gelişmeler olduğuna yine grafikler üzerinden bakalım. İlk grafik üzerinden tahminlerimi sıralamak istiyorum. Gerekçelerini de ilerleyen grafiklerde bulacaksınız. Fakat elbette ben böyle düşünüyorum diye böyle gerçekleşecek değil. Olasılığı yüksek fakat ters yönde gelişmeler de yaşanabilir. Lütfen bu bilinçle seyrediniz. Bence Eylül 2022 tarihinde 1614'ten başlayan ve günümüzde 3368 dolar değerinde bulunan ons altının yükselişi 2001-2011 arası dönemde 258'den başlayarak 1921 ile zirvesini bulan döneme benzeyecek şekilde önümüzdeki yıllarda devam edecektir. Bu kapsamda 2026 sonu 2027 başında 5000-5500 dolar, 2028 ortalarından sonra ise 8000-9000 dolarlık değerlerin görülebileceğini düşünüyorum. Bu sene sonuna kadar ise 3500 doların aşılamayacağı, hatta 2025 kapanışının 3000 doların az üzerinde gerçekleşebileceği kanısındayım.
Grafikte 3 tane turuncu renkli daire görüyorsunuz. İşte içinde bulunduğumuz dönemde tıpkı bu bölgelerde olduğu gibi altının yükselişine dönük bir sindirme sürecinde olduğumuz inancındayım. Bu inancımın bir nedeni şu anda karşınızda olan grafikte görünüyor. Altın 2,5 seneye aşkın bir süredir yükseliş oranı %109'u bulan nispette anormal diklemesine yükselmiş durumda. Özellikle son 6 ayın kapanışı her seferinde bir öncekinden yukarıda gerçekleşti. Altın Nisan 2025'te 3500 dolar ile zirvesini gördü. Günümüzde bunun eksi %3.92 aşağısında kalarak 3368 seviyesinde bulunuyor. Altının bir süre buralarda, hatta daha aşağılarda dinlenmesi trend kırılması değil, sağlık belirtisi anlamına gelir. Birazdan borsa grafiklerini göstereceğim. Fakat onun öncesinde ilk olarak 2013 Mayıs'ından başlayarak altının Türk lirası cinsinden gram fiyatının BIST 100 endeksi ile olan karşılaştırmasını yapmak istiyorum. Mavi renk BIST 100 endeksini, siyah renk altını gösteriyor. Ortasındaki turuncu renkli dikdörtgenler içerisindeki değerler de altının hangi dönemlerde BIST 100'den kaç kat daha fazla getiriye ulaştığına işaret ediyor. Günümüz itibariyle gram değeri 4296 Türk lirası olan altın 9203 değerindeki BIST 100'e göre 4.67 kat daha yüksek getiriye ulaşmış durumda. Eğer Türk ekonomisi düzelecek olursa bunun anlamı BIST 100'ün 1083 dolara, Türk lirası karşılığı olarak da 42.959'a yükselme potansiyeli olduğudur. Elbette potansiyel başka bir şey, gerçek yaşam bambaşka bir şey. BIST 100 endeksinin dolar cinsinden değerini ABD Dow Jones endeksi ile karşılaştırdığımızda BIST 100'ün 2013 Mayıs'ından sonra ne kadar kötü bir performans gösterdiği çok net anlaşılabiliyor. Günümüzde Dow Jones 42.207'de, BIST 100 ise getiri anlamıyla bunun 3.64 kat aşağısında bulunarak 232 dolar seviyesinde. Bunu üzülerek söylüyorum fakat önümüzdeki dönemde BIST 100'ün gerilemesinin hızlanabileceği inancındayım. Bu benim düşüncem. Siz elbette böyle düşünmeyebilirsiniz. Fakat burada olası bir devalüasyon riskini de unutmamak gerekiyor. Bir diğer beklentim de Dow Jones'un 35.000 dolara doğru gerilebileceği şeklinde. Fed faizleri hızlı ve erken düşürecek olursa tersine bir gelişme de yaşanabilir. Fed faizi 4.50 seviyesinde sabit bıraktı. 30 Temmuz tarihinde bir sonraki faiz kararını açıklayacak. Burada katılımcıların %85'i faizin yine değişmeden sabit kalacağı fikrinde. Avrupa Merkez Bankası ECB ve Türk Merkez Bankası'nın faiz kararları ise 24 Temmuz tarihinde açıklanacak. ECB'nin faizi %2.15 seviyesinde sabit tutacağı, Türk Merkez Bankası'nın %43 ila %44 seviyelerine inebileceği görüşü hakim.
Altın fiyatı ile Dow Jones endeksi arasında anlamlı bir ilişki bulunuyor. Getiri anlamında bazen biri, bazen diğeri öne çıkabiliyor. Bu gerçekten hareketle altın Dow oranı grafiğini oluşturmak mümkün. Turuncu renkli orta hattın üzerindeki pozitif değerler altının Dow endeksinden kaç kat fazla getiri sağladığını, turuncu renkli orta hattın altındaki negatif değerler ise Dow endeksinin altından kaç kat fazla getiri sağladığını gösteriyor. Günümüzde 0 ile gösterilen küçük kırmızı renkli daire içerisinde bulunuyoruz. Altın Dow oranı eksi 1.25. Yani günümüzde Dow'un getirisi hala %25 oranında altının üzerinde. İşte 2027 ve 2029 yıllarına doğru burada altının getirisinin Dow endeksi getirisinin üzerine çıkacağı düşüncesindeyim. Birinci tahminim 2027 yılı başlarında altın lehine 1.50 değerinin görülebileceği şeklinde. Böyle bir durumda Dow endeksi 37 bine inerken altın fiyatı 5500 doları bulabilecektir. İkinci tahminim 2029 yılına doğru ilerlenecek döneme ait. Burada Dow 45 bini, altın ise 9000 doları bulabilir. Bu durumda altın Dow oranı 2.00 olacaktır. 1972 yılından başlayan logaritmik ölçekli ve geriye doğru ABD enflasyonu düzeltmeli altın grafiğinde çift tepe formasyondan geçen direnç hattının yukarıya doğru kırıldığını ve bu hattın artık çok sağlam bir destek hattı haline aldığını izliyoruz. ABD enflasyon düzeltmesinin uygulanmadığı 2006 tarihli şimdiki grafikte 2740 dolardan geçen bu güçlü destek hattını çok daha net görmek mümkün. Onun az yukarısında da mor renkli 3000 hattı görülüyor. İşte bu sene içerisinde buralara doğru gerilemeler yaşanabileceği düşüncesindeyim. Fakat bunların hiçbiri trend kırılması anlamına gelmeyecektir. Ayrıca bir yorumcumuzun anımsattığı gibi altın dolar olarak gerilese bile Türk lirası olarak artmaya devam edebilecektir. Çünkü hem Türkiye'deki mevcut enflasyonun seviyesi dolar fiyatını yukarıya taşıyacak hem de bir noktada baskılanan dolar serbest bırakılacak ya da sıkışmış gazını salması için izin verilecek olursa dolar fiyatının çok daha yükselmesiyle gram altının Türk lirası değeri de artışını sürdürecektir. Günümüzde doların piyasa değeri 39.67. Enflasyon gerçekleşmesine TÜİK verileriyle bakıldığında gerçek Türk lirası değeri ise bunun %54 aşağısında kalarak 25.74 Türk lirası çıkıyor. Yani TÜİK diyor ki dolar ucuz değil, %54 oranında pahalı. Enflasyona ENAG verileriyle baktığımızda ise doların gerçek değeri olarak karşımıza 90.94 Türk liralık değer çıkıyor. Yani ENAG'a göre Türk lirası %129 oranında ucuzdur. Yani bu oranda baskılanmış durumdadır.
Size bu değer fazla geldiyse Çin Yuan'ın gerçek Türk lirası değeri grafiğine bakınız. Mavi renkli piyasa eğrisinin kırmızı renkli gerçek değerinin altında kalması Türk lirasının Çin Yuan'ına göre %84 oranında pahalı olduğunu gösteriyor. Çin'in ihracat temelli ekonomik kalkınma modelindeki başarısının temel öğelerinden birisinin Çin Yuan'ını değersizleştirme uygulaması olduğu biliniyor. Hatta ABD ile aralarında filizlenen ticaret ve gümrük savaşının en önemli sebebi de bu politika. Dolayısıyla eğer Türkiye'de bir devalüasyon gerçekleşecekse bunun oranının en az %84 olması gerektiği ortaya çıkıyor. Günümüzde Euro dolar paritesi 1.1522. Euro'nun gerçek dolar değeri ise bunun %9.73 altında bir seviye olan 1.0501. Bu gelişme Avrupalıların alım gücünü arttırıyor ancak Avrupa ekonomilerini olumsuz etkiliyor. Dolayısıyla Avrupa Merkez Bankası ECB'nin Euro dolar paritesinin iki önceki seviyelerinden geçen ve günümüzde 1.1882'ye denk olan rakamın aşılmasına izin vermeyeceği kanısındayım. Euro dolar paritesi buraya erişecek gibi görünüyor ancak bu rakamın aşılması oldukça zor olacaktır. Çünkü Avrupa ekonomisi son 17 yıldır ABD ekonomisinden çok daha zayıf bir performansa sahiptir. Brent petrolü bu ay içerisinde %23'ü aşkın oranda değerlendi ve geçen ay gördüğü 58 dolarlık dip seviyesinden hareketlenerek cuma kapanışı itibariyle 77.26'ya erişti. Ben önümüzdeki aylar süresince petrolün yukarıdan aşağıya inerek 218 ve 135 dolardan geçen direnç hattına doğru olan hareketinin devam edebileceği düşüncesindeyim. 38 ve 58 dolarlardan geçen destek hattının altına inilmesi de oldukça zor olacaktır. Petrolün orta hat çarpanı geçen ay 1.00'ın altındaydı. Bu ay yaptığı atakla ise 1.17'ye yükseldi. Petrol fiyatının hala makul ve orta hat değerlerine yakın seviyelerde bulunduğu söylenebilir. Şimdi gümüş ve platindeki gelişmelere bakarak bitiriyoruz. Ekranın sağ üst köşesinde şimdi yazan bölümdeki kırmızı renkli daireye dikkat ediniz. Hem mavi renkli gümüş eğrisinin bulunduğu son seviyeyi hem de turuncu renkli direnç hattına göre olan konumu gösteriyor. İşte hafta içerisinde bu mavi renkli eğri turuncu renkli hattın üzerine çıkmış, gümüşün yükselişindeki ivmenin artabileceği umudunu vermişti. Ancak bu gerçekleşmedi ve turuncu renkli hattın altında kalındı. Aynı durumu ABD enflasyonu düzeltmeli gümüş grafiğinde de görüyoruz. Gümüş fiyatı hafta içerisinde 37.32'yi görerek bir önceki zirvesi olan 36.51'i geçme azmini ortaya koydu. Ancak hafta kapanışı olarak bu direncin altında bir değer olan 36.02'de kaldı. Önümüzdeki hafta içerisinde burayı aşabilir ya da önce platin yükselip gümüşün yükselişi bunun ardından gerçekleşebilir.
Gümüş Haziran ayı başından günümüze %9.15 oranında yükseldi. Bunun sonucu olarak da altın gümüş oranında 100.82 değerinden 93.52 değerine gelindi. Ben bu sene içerisinde burada 75 ila 60 arasındaki bölgeye doğru bir hareketlenme olabileceği düşüncesindeyim. Bunun olabilmesi için altının biraz gerilemesi, gümüşün de biraz yükselmesi gerekecektir. Az önce altın ABD Dow endeksi grafiğine bakmıştık. Aynısını gümüş Dow oranı olarak oluşturduğumuzda karşımıza gördüğünüz grafik çıkıyor. Turuncu hattın üzerindeki bölgede gümüş, altındaki bölgede ise Dow endeksinin getirisi daha iyiydi. Günümüzdeki durum 8 numaralı daire içerisine alınmış durumda. Eksi 1.17 seviyesinde bulunuyoruz. Yani Dow endeksinin getirisi gümüş getirisinin %17 üzerinde. 2025 başında ise bu oran eksi 1.47 idi. İşte ben 9 ve 10 numaralı dairelerde göründüğü şekliyle iki tahminde bulunarak gümüş Dow oranında 2027 senesi için 1.50 ve 2029 senesine doğru 2.00'lık olasılıkları makul hedefler olarak değerlendiriyorum. Gerçekleşmesi durumunda gümüş 2027 senesinde 55 doları, 2029 senesine doğru ise 90 doları bulabilecektir. Karşınızdaki grafik 1983 başı itibariyle altın, gümüş ve platinin orta hat değerlerinin tam olarak 1.00'a eşit değerde bulunduğu dönemden başlıyor. 2008 yılına kadar platin açık ara birinci sıradaymış. 2011 yılında birinci sıraya gümüş yerleşiyor. 2013 ve sonrasında ise birincilik koltuğuna altın oturuyor. Günümüzde altın 2.67'lik orta hat çarpanı değeriyle birinci. Gümüş 1.57'lik değer ile ikinci ve platin 0.86'lık değer ile üçüncü sırada. Grafiğin geleceğe dönük bize gösterdiği olasılık şu ki, orta hat çarpanları uzak gelecekte birbirleriyle yer değiştirebilir. Yani platin altın ve gümüşe yetişmeye başlayabilir. Son 2 aydır bu hareketi izliyoruz. Ne derece devam eder ya da etmez bunu yaşayarak göreceğiz. Platin geçen hafta içerisinde maksimum 1352'yi gördü ve buradan aşağıya döndü. Cuma kapanışı 1269 seviyesinden gerçekleşti. Grafikte gördüğünüz bir önceki zirvesi olan 1236'nın aşağısına sarkmadığı sürece bir trend kırılmasından söz edilemez. Bu yeni grafik bir önceki grafiğin ABD enflasyonuna göre düzeltilmiş resmini veriyor. Burada bir önceki zirve değer olan 1236 göreli değer anlamıyla 1501'e yükselmiş durumda. İşte platinin ikinci hedefi burası. 1236'nın üzerinde kalındığı sürece bu hedefin zorlanması olasılığı oldukça yüksek gibi görünüyor. Fakat bir noktada orası şimdi mi olur, 1500 seviyesi mi yoksa daha yukarısı mı olur? Platinin yükselişine devam edebilmesi için bir süre yataya geçip yükselişini iyice sindirmesi kesin şart.
Yoksa hızlı yükselişler hızlı düşüşler ile karşılanabilir. Şu ana kadarki kazançların kayba dönmesi olasılığı elbette mevcut. Ancak uzun vadeli bakıldığında platinin altını yakalama potansiyeli olduğu inancındayım. Nitekim bunu altın platin oranı grafiğinde görmek mümkün. Nisan ayında burada 3.50 ile zirve değer görüldü. Günümüze kadar ise 2.76'ya geriledik. Eğer platin günümüze kadar olan yükselişini koruyacak olursa altın platin oranı olarak 2025 senesi sonuna kadar 2.00'a doğru hareketin devamı gelebilir. 2015 senesi öncesinde platin altından daha değerli bir meta durumundaydı. Öyle ki 2000-2010 arası dönemde altın platin oranında eksi 2.30'luk değerler görülmüştü. Yani bu dönem boyunca platin altından 2.30 kat daha pahalıydı. Yine buralara gelinmese bile önümüzdeki 3 yıl içerisinde 1.00 değerine inilmesi bana göre güçlü bir olasılıktır. Görüşmek üzere sevgiler. Sağlıcakla kalın.